Hoş geldiniz. Biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı sebebiyle Emine Müdürümle birlikte yirmi dokuz Ekim çalışmalarımıza, Cumhuriyetimizin yirmi dokuz Ekim bir haftalık boyunca programlarımıza birlikte adım atmıştık, birlikte başlamıştık. Bu arada rahatsızlanıp dokuz Eylül'de aramızdan ayrılan Emine kardeşim yirmi yedi yıl emek verdi, hizmet verdi Kırklareli halkına. Herkese katkısı, payı, emeği, sevgisi çok büyüktür. Bugün Emine Müdürümün anısına sevgili ailesiyle birlikte Çetin ailesi, Gülver ailesi bir aradayız. Emine Müdürümüzü sonsuza kadar yaşatacağız. Nurlar içinde uyusun, mekanı cennet olsun. Çiçek bahçelerinde yatsın hep inşallah. Kerem kardeşim,
Pardon.
bu Emine Müdürüm adına yüz lira size. Büyük abla olarak